Merhaba, Erasmus yolculuğumu anlattığım YouTube kanalıma hoş geldin. Bu videoda sana Erasmus'ta hayatını kurtaracak tek şeyden bahsedeceğim. Aslında burada hayat yerine başka bir kelimeyi kullanmam daha uygun olurdu ama YouTube muhtemelen böyle bir şey izin vermez. Erasmus'tayken hayatını kurtaracak tek şey arkadaş. Neden arkadaş? Çünkü Erasmus'a gittiğin zaman bir sürü bürokratik işle uğraşacaksın. Buna işte Learning Agreement, Residence Permit, başka bir sürü bürokratik iş dahil ve bunların hepsini hatırlaman çok da mümkün değil ki gezi planı yaparken, işte ders seçimi yaparken, bir sürü işle uğraşırken bu, bu tarz bürokratik işlerle uğraşmayı hatırlamak çok da mümkün olmayabiliyor. Bu nedenle birbirinizin arkasını kolladığınız bir arkadaş grubunuzun olması çok da önemli aslında. Benim bu süreçte hem kendi bölümümden aynı bölüme Erasmus'a giden arkadaşım vardı. Buradan Onur'a selamlar. Hem de aynı anda Almanya'ya geldiğim birkaç arkadaşım daha vardı. Ayşe, Ufuk, Dresden'de okuyan Neslihan gibi. Ve Almanya'nın işte bürokratik anlamdaki kuralları pek çok şehirde aynı olduğu için aynı yollardan geçtik diyebiliriz. Bir ikinci neden sosyalleşme. Şimdi Almanya'ya gittiğiniz zaman ilk başta sosyalleşmeniz çok da kolay olmayabiliyor bazen. Her ne kadar E S N gibi, Erasmus Student Network gibi kulüpler olsa da her zaman çok kolay olmayabiliyor. Bu nedenle Türkiye'den tanışıp gittiğiniz arkadaşlarınızın olması sizin sosyalleşmenizi, daha fazla arkadaş edinmenizi artırabilecek bir potansiyel. Ve sonuncusu da yeni insanlarla tanışmak çok güzel fakat sahip olduğunuz arkadaşlarla beraber farklı bir ülkeye gitmek de ayrı bir önemli. Çünkü bazen insan sorunlarını konuşabileceği tanıdık bir arkadaş arıyor, tanıdık bir yüz arıyor. Bazen kendi dilini konuşabileceği bir arkadaş arıyor. Bu noktada Erasmus'a giderken arkadaşlarınızla beraber gitmeniz veya arkadaş edinip de gitmeniz çok çok önemli. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle okulunuzun kendi Erasmus sayfasına bakabilirsiniz. İkinci olarak gittiğiniz okulun E S N sayfasına, Erasmus Student Network veya orada okuyan Türk öğrencilerin olduğu Facebook sayfalarına falan da bakabilirsiniz. Fakat kesinlikle gitmeden önce arkadaş edinmeniz hem gitme sürecinde hem Erasmus sürecinde hem de Erasmus'tan döndükten sonra çok çok önemli. Mesela eğer Onur olmasaydı muhtemelen ben birçok dosyayı zamanında göndermeyi, birçok dokümanı zamanında göndermeyi unutmuştum. Bu nedenle hayatımı kurtaran bir hareket bu. Aynı zamanda şu da olabilir. Orada gittiğiniz ülkede yani bir süredir yaşayan insanlarla iletişime geçip bazı süreçleri nasıl işlediğini sorabilirsiniz. Mesela gittiğiniz zaman banka hesabı açmanız gerekiyor. En iyi banka hesabı hangi banka? Mesela ben N yirmi altı ve Revolut iki bankadan hesap açmıştım. Fakat Deutsche Bank'tan hesap açan arkadaşlarım vardı. Hani hangisi daha iyi veya yine aynı şekilde yemek önerisi, gezme önerisi için bile olabilir. Yani arkadaş olmazsa olmazsınız. Gitmeden veya gittikten sonra mutlaka bu konu üzerine düşünmenizi tavsiye ederim. Bu videodan bu kadar. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim.
Eğer videomu sevdiysen aşağıdaki beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutma. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsin. Hoşça kal!